Arkadaşlar, bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün Become Fit Obby oynayacağız. Yani bu videoda kan kasımız olacak, böyle bu adam gibi kasım olacak. Yani kaslı adam olacağız. Demek istediğim bu yani. Burada engeller var, buraya geçiyoruz. Buradan mı? Herhalde buradan geçiyoruz. Öldüm. Dur lan. Niye ben, ben böyle başlamam mı? Dur bakalım. Gidelim, gelelim. Tamam. Geçeceğim, kolay kolay, çok kolay. Mükemmel. O kadar kolay ki çok kolay yani. Buradan checkpoint'imizi alıyoruz. Allah. Aldık herhalde. Gel spor yapalım. E spor değil ki. Biliyorum, burada parkurlardan geçeceğiz o kadar. Oha. Ne? He. Oha bak bu çok zor. Ah, ölüyordum neredeyse. Adam üstüne çıkıyorsun. Şöyle bak. Ah, ah ölüyordum. Herkes adamın üstüne çıkıyor. Hey, şu şeylerden mi çıkacağız? Orada bak şey, boru gibi bir şey var demiş. Oradan çıkıyormuşuz arkadaşlar. Ah, checkpoint'imi aldım. Buradan mı geçeceğiz? Tamam. Ah, buraya da geçelim rahat bir şekilde. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna gelmedik. Çünkü daha yeni başladık. Hadi gel koşalım. Koşamıyoruz. Bu ne yapıyor lan? Göbeğe bak lan. Aslında gerçek hayatta benim de göbeğim var. Onu da söyleyeyim yani. Şişko bir tane çocuğum. Bir de arkadaşlar. Oha. He, onlara çarpmayacağız mı? Tamam tamam, şimdi anladım arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya kafayı yedim ya. Allah Allah, bir dur. Şurada geçeceğiz ha. E, şimdi. Tamam, şimdi geçebiliriz. Evet arkadaşlar, kanala like atıp ve abone olmaya sakın unutmayın. Evet, abim de geldi. Tamam. A, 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 ama gitti geri. Gel gel, nereye gidiyorsun? Bu ne? Bu ne lan? Nereye gittik? Nereden geçeceğiz? Adamın vücudu yok. Adamın vücudu yok. Kaç. Kaçın kaç. Şaka. Nereden geçeceğiz? Bu ne lan? Bu ne lan? Şuna baksana. We can't eat diyor. It. It.
Bakalım çarpıyor mu çarpmıyor mu? Yalan. Çarpmadı, gördünüz siz de. Çarpmadı. Yalan. Şuradan geçemiyor mu? Allah. Ama olmaz böyle. Adamın vücuduydu. Vücudu bile yok. Ya hayır ya, yalan ya, yalan ya. Ben oraya nasıl geçeceğim lan? Ama bak o da öldü. Ne yapayım artık? Ne yapabilirim? Evet arkadaşlar, kamera ka, ka. Şuradan mı geçeceğiz? Yalan. Evet arkadaşlar, kanala abone olup bir de like atmayı sakın unutmayın. Bir de şey bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yazmaya yorum yazmayı unutmayın. Ben Ferah. Ama ben yavaş söylüyorum. O biraz daha hızlı söylüyor. Kesin şu taraftan geçeceğiz. E ne yapayım artık sen de ha? Oyun beyinsiz olmaya başladı. Birinci ne? on dörde geçmiş, biz daha beşteyiz. Nasıl geçtin lan? Ay yürü git ya. Bir yürü git lan. Mutlaka öl... Ne? Geçtim. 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 Oley be. Checkpoint de aldım. Gidiyorum. Lan şaka yaptım ya. Bir dur. Bir dur, şurada video çekiyoruz, ölüyoruz. Allah Allah, kolay bura. Çok kolay. Bayağı kolay. Dümdüz gidiyorum. Allah. Şaka. Tamam. Buraya geçemiyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Allah hızlı lan. Oha. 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 Aa, geçtim. Bu adamın niye vücudu yok lan, ben anlamadım. Ben şu taraftan gidebilir miyim acaba? Gitsem nereye gideceğim?
Ay gidiyorum. Gidiyorum. Hakikaten gidiyorum. Ne, ne olduğunu bilmiyorum ama burada. Aha, checkpoint'imi aldım. Bura nere? Buraya geçemiyoruz. Oha. Adamın tipe bak lan, bu ne? Bu ne lan? Ben gece böyle birisini görsem altıma ederim. Bayılırım yani. Ölüyorum. Çünkü öldüğüm için ölüyorum ya. Bir de adamın tipini değiştirdim. Çok yakışıklı değil mi? Her yerim mavi böyle. Geçtim. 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 Ve geçtim. Yine geçtim. Yine geçtim. Checkpoint'te aldım. Aşağı mı gidiyorum şimdi? Şaka şaka. Üstünden mutlaka zıplamalıyım yani. Şişkolara bak lan. Bunlar daha şişko. Ben o kadar şişko değilim arkadaşlar. Abartmayın yani. O kadar da şişko değiliz. Aha. Abim gene geldi. Gidip geliyordun, ne oldu? Aha. Aha. Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Mohammadali.
Evet arkadaşlar. Bugün kardeşimi de çağırdım. İlyas.
Ne?
Gel video çekiyoruz bak.
Tamam.
Gel.
Tamam.
Ne oluyor lan? Suyun içinden mi geçeceğiz? İlyas.
Ne?
Nasılsın?
Sen de.
Ben iyi. Ne yapacağız lan? Herhalde suyun üstünde gideceğiz.
Evet.
Adamın bedeni yok lan.
Bir.
İlk... Tamam. Nasıl artık ne yapalım? Yanından mı geçelim? Adamın tipe baksana, bu ne? Ne yapayım artık ben? Allah.
Bu da bu. Bu da bu.
Ha şöyle. Az önce yapıyorduk, olmuyor. Boyun beyinsiz. Gerçekten bu ne lan? Ha, ilk şöyle. Adam karpuz gibi bedeni. Ya burada nasıl ölüyor? Adamın kar, karpuz gibi göbeği var baksana. Yeşil böyle. Ah. Ah, geçtim. Nasıl ya?
Evet arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Na, öbür tarafından mı geç?
Oturun. Hop. Bak derim.
Evet arkadaşlar. Oynuyorum şu an. Gittim. Gittim, zıpladım. Şimdi bakalım burada ne yapacağız? Hmm. Tamam, zıpladık. Ölecek miyiz acaba? Ölmedik ölmedik. Öldüm ya, öldüm ya. Olamaz. Allah. O neydi lan öyle? Öyle bir ses. Ya yine öldüm ya. Gidiyorum lan. Şaka yaptım. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim lan ben? Oo, çok az kalmıştı. Ya bu ne senin de artık. He, ortasından. O ortada bir şey var bak. Ya bu ne artık senin de. Allah Allah. Bu ne lan? Bu ne ben? Hadi geç geç. Oh artık. Bakalım nasıl geçiyor. Geç geç hadi. Geç lan geç geç. Geç, ne oldu? Ne oldu? Adam geçiyor harbiden lan. Bu ne lan? Ben niye geçemiyorum? Aha geçtim. Geçtim. Vallahi geçtim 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 geçtim. Adam beni ağzına soktu. Senin niye vücudun yok kardeşim? Bak artık yeşil vücudu var. Ben nereden gideceğim lan? Artık uçuyor mu? He, orada bloklar mı var? Hey. Tamam tamam. Şimdi öğrendim. Şimdi tamam. Çözdüm şimdi. Git. Ama ama artık ya oradan ben zıpladım. Gördünüz, şöyle zıpladım şöyle. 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 Ay köfte. Ama zıpladım ben. Bak videoda bakın, zıplıyorum ben. Oha.
Ama artık sen de bayağı ama. Ha, ben niye geçemiyorum lan? Sene. Ya ama bak gördünüz, köftenin üstüne gittim. Herhalde o hamburgerdeki şey var ya. Köfte. Ne oldu lan öyle? Aşağı gittim. İlk defa aşağı gittim. Ama geçtim ben orayı, gördünüz. Üstüne gidiyor sonra ölüyor ya köfte. Köftenin. Ya. Kafaya bak. Ama zıpladım ya, bastım gitti. Ama zıplamıyor bak. Ama of of of. Senin üstüne çıkarak gidemiyorum. Neyse. Nasıl gideceğim ki zaten? Ama hayır ya, hayır ya, hayır ya. Dur lan, ben niye böyle yapıyorum şimdi, dur. Buradan giderek şöyle olmuyor mu? Ölmüyor, ol, olmuyor. Ölüyor, ölüyor. Ölmüyor. Of of. Evet. Ama hayır ya, hayır ya. Az önce geçiyordum, şimdi ne oldu? Ama geçtim, geçtim ben orayı. Geçtim. Geçtim yani. Allah Allah. Great. Bir şey bir şey diye anlamadım. Aa geçtim. Sonunda. Oh. Hayır ya, Allah belanı versin senin. Gülerek ölüyor şu beyinsizliğe bak. Allah Allah. Gaza geldim lan, gaza geldim. Beni gaza getirmeyecektin. Beni gaza getirmeyecektin oğlum. Hatta iyi iyi getirmiş. Kemiklere bak. Şimdi şey olmuş orada. Uh. Altındaki herhalde yağ. Baksana. Çok belli.
Geçtim sonunda. Arkamda bir şey yok. Oha. Ah! Tamam. Çıktık. Sakin. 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 Bu ne oğlum? Gidelim. Bu ne lan? Ben nereye gideceğim şimdi öyle? Kafayı yedi bu. Oha ne biçim dönüyor lan. Ben böyle dönsem bu hızda ölürüm. Evet kafayı yedi arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar bu videonun sonuna gelsek mi acaba? Ben girip çıkıp bir geri gireyim. İnşallah baştan almaz. Ama baştan alacağını biliyorum. Ben baştan aldı ama artık. Ama çok hainlik yapıyorsun sen. Gidemiyorum. Orada adam var. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Benim sinirlerim çok bozuldu. Hadi görüşürüz. Kanala like atıp bir de abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Görüşürüz arkadaşlar.